Evet arkadaşlar, bugünkü olayımız şu yağmur oluklarının, şuradan bakalım, İçerisine yaprak girmesi problemi. Şu an bu temiz hali. Bir diğerine gelelim. Burası dolu olduğunu görüyorsunuz. Full çekiyor şu an burası. Bunların için ağaç altına arabayı bırakmamakta fayda var. Ben şimdi bununla ilgili bir aparat, kumaş bir şeyler yapacağım. Bunun için şu kauçuğu alıyoruz buradan. Şuradan. İçerisine görüyorsunuz. Şu contamız var. Ya hortum bu bildiğiniz. Ya da bilmediğiniz diyelim. Nereden bileceksin arkadaş? Kaç tane 5008 açtın? İçerisi şu anda orta karar temizlikte. Şu anda pek bulaşasım yok. Şu kertik şu köşeye denk geliyor. Şöyle gösterelim. Ya da şöyle gösterelim. Ya da şöyle gösterelim. Şu köşeye denk geliyor. Bunu bir şekilde takıyorsunuz. Ben burayı temizlemiştim bir saat, bir buçuk saat önce. Şimdi de bir ikinci kontrol yapalım dedik. İçindeki pislikleri de aldık. Şu an oldukça da temiz. Şu deminki yaprağı da çıkardık. Sonra bunu şu şekilde takacağız buraya. Önce şuradan geliyoruz bunu. Şurada kanal var. Bu aslında çamurluğun içine gönderiyor bunu, suyu. Yani şöyle tepiyorsunuz bunu. Teptik. Şu an görünüyor. Şöyle diyelim. Sonra buradan bunu. Şu an tabii tekel, telefon tekel oraya çalıştığı için pek kıvıramıyoruz bu işi. Bunu 5008, 3008, Grand Picasso, ne kadar PSA grubu aracı varsa hepsi yapması gerekiyor.
Hani bu şey değil, PSA grubuna özel bir problem falan gibi de algılanmayın. Bunları biliyorum, bunları söylüyorum. Tabii ki diğerlerini yapacağız. Tüm araçlara diyelim. Araç sahibi olan tüm arkadaşlar. Servis yaklaşık maliyeti 70-80 lira. Sizin psikolojik durumunuza, giyiminize, kuşumunuza, durmuşunuza göre fiyat çekiyor arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Ben şimdi bunu takmak zorundayım. Zira ekip beni beklemekte. Tüm dostlara iyi forumlar.